Burayı da bak.
Kalk lan buradan.
Hayırdır abi, niye kalkayım?
Konuşma lan, seni pis ederim ha. Hadi lan.
Sen burada beni bekle.
Hadi lan köfte.
Nerede lan o?
Aa işte orada.
Lan bu Sezo. Lan Sezo. Demek sensin ha. Hmm. Şimdi seni yedim ulan Sezo.
Neydi lan şimdi bu? Şaka mıydı gerçek miydi?
Yok kardeş, gerçekti.
Ha tamam o zaman, şaka olsaydı farklı olurdu kardeş.